Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 4 Mart'ta maçlar vardı canlı olarak. Ben o maçlara bahis almıştım arkadaşlar. Daha doğrusu maç oynanıyordu arkadaşlar. Oynamadan önce bahisimi almıştım. Gollerimiz daha sonra geldi. Ya bu şekilde kazandık. Yani öyle bir açık ki gerçekten o açığı anlatırsam zaten sistem yani bunun şeyini alır, önemini alır nesine. Onun için ben söylemeyeceğim sizlere. Sadece kazançlarımı göstereceğim. Aldığım maç sonuçlu ve 2.5 gol üstüler. Harika. Güzel bir taktik 2.5 gol üstü yönünden. Takip etmeniz önemli. Arayüzü takip etmeniz, ne yaptığını görmeniz önemli arkadaşlar. Ben takip ettim. Başındaydım. Gol oldu arkadaşlar ve aldık, kazandık arkadaşlar. Bunun güzel bir açığı söylemek çok şey olur. Ucuza olur arkadaşlar. Bakın Eupen Ostende bu maç zaten ayrıydı. Bunu gruba da verdik, kazandık. 4-3 bitti. Şu maç Heyden maçı ve diğer maçta zaten 5.56 oran aldığımız orana bakın 2513 milyar 900 aldık arkadaşlar. Harika bir para. Gerçekten ilaç gibi geldi. 4 Mart'ta görüyorsunuz. Bu şekilde kazandık arkadaşlar. Görüyorsunuz Dundee maçına aynı bu ayrı maç Dundee 4.28 orandan aldık. 5 milyar 20 21 milyar aldık arkadaşlar. 4.28 oran ve ayrıyetten yine aynı Heyden maçına ev 0.500 tak oranlara bakın 5.13 5.13 4.28 oranıyla kazandık. Bu maç zaten oynanırken bakın çektim. Dundee ve Haber'den dakika 77'de 2.5 gol üstünün orana bakın 1.97. Benim aldığım şu orana bakın arkadaşlar. 4.28 ya. Şuraya bakın. Yani öyle bir taktik var ki yok böyle bir şey. Bunun harika bir şeyi var. Bunu söyleyemem. Bunu söylersek büsbütün önemini alırlar. Yani bunu da şey yapamayız. Kazançlı çıkamayız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten güzel bir kazanç sağladık diyeyim arkadaşlar. Harika bir para kırdık. 20 milyar oradan, 20 milyar buradan arkadaşlar, 13 milyar buradan, yaklaşık 33 milyar, 34 milyar diyelim. 34, 40 milyar, yaklaşık 41 milyara yakın bir para aldık. Görüyorsunuz ki bastığım 1500 bu, 5000 de bu, 6500, 6500, 7800, 9000, 9000 milyar basmışız. Aldığımızda 41 milyar net kar. Çok temiz arkadaşlar. Yani güzel bir açık ama onu söyleyemem gerçekten arkadaşlar. Şimdi söylesek bunun önemini alırlar. Bizler kazanamayız. Ben zaten MBS olayı taktikle zaten her türlü kazanıyorum da yine bu açıyı yeni yakaladım. Onun için takip ettiğim için nesnede sürekli ıvır zıvır girdiğimiz için Yani kazancımız güzel oldu ve bu taktiği yakaladım. Efsane güzel bir çalışan bir taktik. Onu söyleyeyim. Gerçekten yok böyle bir şey. Canlı maçlarda bunu bilmemiz güzel yani. Yani onu takip etmemiz önemli arkadaşlar. Onun için takip edeceğiz. Değerlendireceğiz. Görmemiz yeterli. Onun için diyorum ya, canlıdan da biz sürekli çıkmıyoruz. Sürekli canlıdayız arkadaşlar. Sürekli canlı bahis aldığımız için takip ediyoruz. Onun için o taktiği yakaladık ve ucundan kopardık gerçekten fazlasıyla. Maçlar oldu. Arada sırada zaten o taktik o maçta o taktikle ilgili çıkıyor. Çıkınca zaten değerlendirmesini yapıyoruz. Bu şekilde o maçlardan elde belki de gruba vermişimdir. 0.500 belki de 2.5 gol üstleri olabilirdi, hatırlamıyorum şu anda. Yani bu şekilde gayet başarılı bir taktik gidiyoruz arkadaşlar. Harika kazanmaya devam ediyoruz değerli dostlar. Bu şekilde bu videomda sadece söylemek istedim. Harika güzel bir taktik, çalışan bir taktikle kazanmaya devam ediyoruz. Lütfen emeği saygısından videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar değerli dostlar.